Cumhuriyetin yüzüne baktım bugün. Gururu gördüm onda. Mücadeleyi, azmi gördüm. Dinmek bilmeyen heyecanı, yitmek bilmeyen umudu gördüm. Ömür boyu silinmeyecek izleri seçtim çehremde. Zamana meydan okuyan bir liderin, dünyaya meydan okuyan bir ulusun izlerini. Yalnız Yeditepe'ye değil, yedi düvele yayılmış bir sevdayı, bir ömür değil, bir asır sürmüş tutkuyu gördüm. Özgürlüğü, özgünlüğü, cesareti, medeniyeti, aidiyeti, renklerimizi, gençliğimizi, geleceğimizi gördüm. Cumhuriyetin yüzünde bizi gördüm.